Herkese merhaba, Mimarhanem kanalından sevgiler, ben Sena. Bugün size Elazığ'da bilinmesi gereken önemli tarihi yapılardan bahsedeceğim. Eski Hükümet Konağı bin sekiz yüz doksan altı senesinde Vali Enes Paşa tarafından yaptırıldığı bilinmekte. Bina Osmanlı döneminin son zamanlarında ortaya konulan önemli eserlerden biri olarak kabul edilmektedir. dokuz yüz yetmiş metrekarelik bir alanda inşa edilen bina iki katlı bir plana sahip. Bodrum katı da dahil ettiğimizde bina toplam üç kattan oluşmakta. otuz üç odası bulunan hükümet konağının inşasında çoğunlukla kesme taşlar tercih edilmekte. Yine birçok şey, e, işleve hizmet eden bu binanın en son iki bin yedi iki bin dokuz seneleri arasında restore edilen yapı günümüzde valilik binası olarak hizmete devam etmekte. Harput Kalesi, e, Urartuların tarihi mirasıdır. Elazığ Ovası'nda bulunur. E, kale milattan önce altıncı yüzyılda Persler, sonrasında ise sırasıyla Part, Roma, Bizans ve Sasaniler arasında paylaşılamamış ve kale uğruna pek çok mücadele verilmiştir. Birçok el değiştirmesinden en sonunda bin beş yüz on beş senesinde gelindiğinde kale ve çevresi Yavuz Sultan Selim tarafından Osmanlı topraklarına dahil edilmiştir. Halk arasında Süt Kalesi olarak da biliniyor. Bunun sebebi bir efsaneye dayanıyor. Efsane şöyle ki kalenin yapımı esnasında su kıtlığı yaşandığından dönemin hükümdarlarının emriyle kalenin harcının su yerine sütle yapıldığı rivayet edilmekte. Dikdörtgen yapılı kale iç ve dış olmak üzere iki ana bölümden oluşuyor. Dörtgen planlı kalenin girişi doğuda Harput yönündedir. Konumu itibariyle Elazığ Ovası'na hakim bir bölgede inşa edilmiş. Günümüzde yapılan kazı çalışmalarında içinde çeşitli zindanlar, yaşam ve tedavi alanları bulunmuştur. Kalenin içinde insanların ihtiyaç duyabileceği birçok yapı bulunmakta ve bu durum kalenin bir yaşam alanı amacıyla inşa edildiğini göstermektedir. Kalenin inşası esnasında çoğunlukla kesme taş ve doğal kayalar kullanılmıştır. Tarihi Palu Köprüsü. Yapım tarihi tam olarak bilinemeyen Palu Köprüsü'nün kullanılan malzemelere bakıldığı zaman Selçuklu dönemi eserlerinden biri olabileceği düşünülüyor. Köprüdeki yılların vermiş olduğu yorgunluktan kaynaklı iki bin on senesinde restorasyon çalışmaları gerçekleştirilmiş. Palu Kalesi'nin doğu yamacında ve Fırat Irmağı'nın kolu olan Murat Suyu üzerinde kuzeydoğu, güneybatı yönünde uzanan köprü, farklı genişlik ve yüksekliklerde sivri kemerli dokuz kemer gözünden ibaret. Köprünün uzunluğu yüz doksan üç metredir ve dört buçuk metrede bir tabliye alanı uzunluğu vardır. Köprünün menba yönündeki kemer ayaklarında üçgen prizmal gövdeli ve piramidal külahlı birer sel yaran bulunur. Mansap cephesindeki sel yaranların topukları yarı dairesel formlu ve yarım konik külahlı kütleler halinde. Burada gördüğümüz gibi sel yaranlar ve yarım dairesel formlu ayakları.
Güneybatı kanattaki iki kemer ayağında topuklar birbirlerinden farklılaşan birer duvar kütlesi görünümündedir. Nehrin iki yakasını birbirine bağlayan tek köprü olması nedeniyle geçmişte köprünün stratejik açıdan büyük öneme sahip olduğu düşünülmektedir. Mansur Baba Türbesi on altıncı yüzyılda yapılmış. Kaynaklara göre Artuklu tarafından inşa, Artuklular tarafından inşa edildiği söylenebilir. Sekizgen planlıdır. Türbenin üst katı mescit ve alt katı mezar yeri olarak değerlendirilmiş. Harput içerisinde yer alan Mansur Baba Türbesi bölge halkından sıklıkla ziyaret ettiği manevi ziyaret noktaları arasında bir efsaneye dayanıyor. Burada bir kadının rüyasında kaynaklı bir kazı çalışması başlatılıyor ve bir kadın, bir erkek ve iki çocuk cesedine rastlanıyor. Erkek cesedin çürümediğini gör-, gördükten sonra Şeyhülislam'ın e, aracılığıyla sekizgen planlı bir e, türbe inşa ediliyor. Arap Camii ve Arap Baba Türbesi Selçuklu hükümdarlığı döneminde bin iki yüz yetmiş sekiz yılında Selçuklu hükümdarlarından Keyhüsrev tarafından inşa ettirildiği bilinen Arap Baba Mescidi ve Türbesi kentin en önemli tarihi eserlerden biridir. Selçuklu mimarisinin muazzam bir örneğini göreceğiniz türbenin alt kısmında mumyalanmış bir mezar bulunmakta. Elazığ halkı bu mezarı Arap Baba olarak tanımlamaktadır. Arap Baba Selçuklu hükümdarlarından biri ve aynı zamanda dönemin en önemli velilerinden biri olarak kabul edilmiştir. Orta nefin yarısını örten ana kubbe, doğu ve batısına eklenen yarım kubbelerde çok geniş bir dikdörtgen bütünlü iç mekan yaratacak şekilde öylesine genişletilmiştir ki zeminden bakıldığında gökyüzüne asılı gibi duran tüm iç mekana hakim bir kubbe olarak algılanır. Doğu ve batı açıklarını kapatan yarım kubbelerden de daha küçük yarım kubbeli eksatralara geçiş, geçiş yapılarak sistem tamamlanmıştır. Küçük kubbelerden başlayarak ana kubbe tacıyla tamamlanan bu kubbeler hiyerarşisi Antik Çağ Arap Baba'nın naaşının ölümünün üzerinden sekiz yüz, sekiz yüz yıl geçmesine karşın bozulmadan günümüze kadar gelebileceği belirtilmektedir. Başının ise kesik bir şekilde yanında durduğu bilinmekte. Bilim insanları ise naaşın mumyalanmadığı halde günümüze kadar sağlam bir şekilde ulaşabilmesinin sırrını araştırmaktadır. Naaş yakın tarihe kadar açık bir şekilde görülebilmekteyken günümüzde artık bir sandukanın içinde ziyaretçi kabul edilir. Bu iç mekandan bir fotoğraf. Efsaneye göre bir kadın yine rüyasında e, Arap babanın başını kesilip nehre atılırsa yağmur yağacağını birçok tekrarlanan bu rüyayı görüyor. En sonunda bunu gerçekleştirdiğini ve yağmurun yağdığını söylüyor.
Elazığ, şey, İzzet Paşa Camisi kentin eski ibadetlerin, ibadethanelerinden biri olarak görülüyor. Ve birçok e, tahribata uğradıktan sonra artık bin dokuz yüz altmış yedi yılında cami yıkılıp yeniden yapılma kararı alınıyor. bin dokuz yüz yetmiş iki senesinde cami inşaatı tamamlanarak ibadete ve ziyarete açılıyor. kırk dört yirmi sekiz buçuk metre ebatlarında inşa edilen cami arkada ve yanlarda iki revaktan oluşmakta. Caminin kubbesi yirmi metre çapında, camide yirmi beş de, yirmi beş adet de küçük ebatta kubbe inşa edilmiş. Caminin inşasına Osmanlı cami mimarisi örnek alınmış olup iki minare ve iki şerefe inşa edilmiş. Yeni inşa edilen camide Osmanlı mimarisi tarzında çift minareli ve çift şerefli bir yapı olarak inşa edilmiş. İzzet Paşa Camii'nin bir diğer özelliği ise Türkiye'nin ilk asansör minaresine sahip camidir ve Elazığ'da görülmeye değer camiler arasında yer alır. Yine dediğimiz gibi ilk asansörlü camimiz, ilk asansörlü minareye sahip camimiz ve caminin alt katında bulunan yüz on beş adet dükkan bulunuyor ve buranın sadece ibadet için değil, ticaret merkezi olarak da değerlenmesini olanak sağlamış ve bu dükkanların birçoğu da kuyumculuk üzerine çalışmakta. Ulu Cami, Elazığ'ın Harput ilçesinde bulunan cami, Artuklu hükümdarı Fahrettin Karaaslan tarafından yapılmıştır. Caminin net olarak inşa edildiği tarih bilinmemektedir ancak bin yüz elli altı bin yüz elli yedi tarihleri arasında yapılmış olabileceği düşünülmekte ve caminin inşaat alanını iki bin metrekareyi bulmakta. Resimden de göreceğiniz gibi caminin minaresinin Pisa Kulesi'nden daha eğik olduğu yapılan araştırmalarla ortaya çıkmıştır. Minarenin geçmişte yaşananlar depremler nedeniyle bu şekilde eğildiği tahmin edilmekte. Minaresindeki eğimin üç ile yedi derece arasında değiştiği tespit edilmiştir. Anadolu'nun en eski camileri arasında sayılan Ulu Cami halen ibadete açıktır. Zamanla yıpranan cami bin sekiz yüz doksan dokuz, bin dokuz yüz beş, bin dokuz yüz doksan altı tarihlerinde çeşitli restorasyon çalışmaları gerçekleştirilmiş. İnşaat sırasında moloz taş ve tuğla kullanılmıştır. Dikdörtgen planla inşa edilmiştir. Anadolu'daki en eski Türk camilerinden biri olması Harput Camii'ni Elazığ'daki tarihi yerler arasında önemli bir yer haline getirmiş. Eğimli minaresi ise camiyi mimari açıdan oldukça ilgi çekici kılmaktadır. Kurşunlu Cami, Osmanlı cami mimarisinin en güzel örneklerinden biri. Kubbesindeki kurşun detaylarından dolayı bu ismi almış. bin yedi yüz otuz sekiz bin yedi yüz otuz dokuz yılları arasında da inşaatı tamamlanmış. Cami dikdörtgen bir planla inşa edilmiş ve kare planlı e, harim kısmının üzeri kubbeyle örtülüdür. Kubbe kasnağında dört penceresi vardır. Minaresinin inşasında kesme taş tercih edilmiştir.
Genel olarak etkileyici bir mimariye ve süslemeye sahip olan Kurşunlu Camii'nin kündekâri tekniğiyle yapılmış olan minberi çok ilgi göstermek, görmektedir. Bu minber ülkemizdeki ahşap minberler içinde en eskilerden biri olması nedeniyle de çok değerlidir. Tabii bu minberin esasen Harput Ulu Camii'nin bir parçası olmasına karşın güvenlik açısından buraya taşındığını da söyleyebiliyoruz. Cami avlusunda bulunan ve bir nokta altmış metre çapına sahip tarihi çınar ağacı hem paratoner görevi görmesi hem de Osmanlı'nın sembollerinden biri olması nedeniyle camiye dair önemli detaylardan biri olarak kabul edilmekte. Meryem Ana Kilisesi, Elazığ'ın yine en önemli ziyaret noktalarından birisi. İbadethane, Kızıl Kilise, e, Yakubi Kilisesi veya Süryani Kilisesi olarak da anılmakta. yirmiye sekiz metre ebatlarında olan kilisemiz içinde taş tabletlere göre milattan sonra milattan sonra yüz yetmiş dokuz yılında yapılan kilisede her on beş Ağustos'ta Meryem Ana gününü gelen ziyaretçilere festival şeklinde kutlama gerçekleşmektedir. Bu festival Üzüm Bayramı olarak da anılmakta. Milattan sonra bin yüz otuz beş, bin yüz yetmiş dokuz ve bin iki yüz altmış iki tarihlerinde onarımdan geçen kilise sadece ülkemiz için değil, dünya için de çok manevi yerlerden biridir ve yine restorasyon görmüş bir yapı, beklenen, istenen, hak ettiği değeri göremeyen yapılar arasında yer alıyor. Bu da içinden bir fotoğraf yine. Hoca Hasan Hamamı, restorasyon çalışmalarıyla güzelliği daha çok ortaya çıkarılan hamam, Osmanlı döneminden kalma bir eser olarak günümüze kadar gelmiş ve halk buranın ismini kısaltarak Hoca Hamamı olarak da adlandırmıştır. Hamamın yapım yılı ve kim tarafından yapıldığına dair net bir bilgi bulunmamaktadır. İki girişli olan hamamın kapılarından biri kubbeliyken diğeri sade olduğu görülmekte. Yapı soyunma, ılıklık ve yıkanma yerlerinden oluşmakta. Hamamın ılıklık kısmı ne yazık ki günümüze kadar ulaşamamış. Caminin günümüze ulaşan kısımları incelendiğinde yoğun olarak kesme taş kullanıldığı görülmektedir. Hoca Hasan Hamamı Osmanlı döneminden kalma Elazığ'da görülmesi gereken en önemli tarihi eserler arasında yer almakta. Buna karşın yine aynı şekilde ilgisizlik nedeniyle unutulmuş bu önemli eser ne yazık ki hak ettiği değeri görememiştir. Çemşit Cimşit Bey Hamamı, Sara Hatun Camii'nin yakınlarında bulunmakta. Klasik bir Osmanlı mimarisi anlayışı ile inşa edilmiş, Osmanlı döneminde önem verilen hamam kültürünün bir yansımasıdır. üçüncü Selim döneminde Sipahi Cemşit Bey tarafından yapılmıştır. Hamamın soyunma yeri kare, kare planlı bir şekilde inşa edilmiş ve üzeri kubbe ile örtülmüştür. Hamama giriş için iki kapı mevcuttur. Yine bu iç alandan bir fotoğraf. Restore edildikten sonra hamam olarak kullanılmamış. Şu anda bir restoranın bünyesinde ne yazık ki depo olarak kullanılıyor ve restorandan izin alınarak ziyaret edilebilen bir mekan.
Demirkapı Han, Alacakaya ilçesinin Çakmakkaya köyünde yer alan yörenin tek tarihi eseri, iki dönümlük bir arazi üzerinde yükselen hanın dört Murat, dördüncü Murat tarafından Bağdat Seferi sırasında bin altı yüz otuz sekiz senesinde yapıldığı bilinmekte. Hanın Bağdat üzerinden gelip Çakmakkaya köyünden geçerek Karadeniz'e ulaşan kervanların konaklaması için yapıldığı biliniyor. Şefik Gül Kültür Evi, Elazığ'ın Harput ilçesinde yer alan eski bir konağın onarılarak günümüze kazandırılmasıyla açılan Şefik Gül Kültür Evi, kentin eski geleneksel mimarilerinden birinin günümüze yansımasıdır. bin sekiz yüz otuz yılından bugüne kadar gelen konak, restorasyon çalışmalarından geçtikten sonra Elazığ'ın kültürel ve geleneksel yaşantısını gözler önüne seren şekliyle ziyaretçilerini ağırlayan bir müze görevi görmekte. Yine bu iç mekandan bir görsel. Ev geçmişte Keşkioğlu Meydanı isimli bir noktada bulunmaktadır. Konak üç katlı bir planla inşa edilmiş ve Osmanlı dönemine dair sivil mimariye dair pek çok işareti binada görmek mümkün. Kültür evi içerisinde o dönemin etnik mobilyalarından tutun da geleneksel dekorasyon malzemelerine ve mutfak eşyalarına kadar hemen hemen her detayı bulabilmek mümkün. iki bin beş yılında Elazığ'ın müze evi olarak ziyarete açılan kültür evi her yıl daha fazla ziyaretçi ağırlıyor. Elazığ'ın kültür birikimini ve günlük yaşamını yakından görmek adına çok değerli ziyaret noktalarından bir tanesi. Kapalı Çarşı, Elazığ'ın çok önemli, Elazığ için çok önemli bir ticaret merkezi ve bin dokuz yüz yirmi sekiz senesinden bu yana Elazığ'ın en fazla tercih edilen yöresel pazarlarının başında gelmekte. Yerel halkın yanı sıra turistlerin de uğrak mekanlarından biri, Elazığ kültürünün bir yansıması olarak kabul edilen bu tarihi mekan iki bin on üç yılında restore edilmiş. Çarşının toplamda altı adet giriş ve çıkışı bulunmaktadır. Yine ve içinde Elazığ'ın kültür lezzetlerinin birçok çeşitli bulunan mekanda yine turistler için de e, alışveriş yapılabilecekleri bir mekan haline gelmiş. Üç Lüleli Çeşme, bin üç yüzlü yıllardan günümüze kadar gelen Üç Lüleli Çeşme Ağa Camii yakınında Harput Mahallesi girişinde yer almakta. Kesme taşlardan yuvarlak kemerli bir şekilde inşa edilen çeşmenin günümüze ulaşan bir, bir adet de kitabesi yer almakta ve bu kitap, kitabede çeşmenin bin üç yüz yirmi dört yılında yapıldığı belirtilmektedir. Çeşmenin hemen üst kısmında ay ve yıldız motifi ise dikkat çekmektedir. Şurasındaki. Balak Gazi Anıtı, bin dokuz yüz altmış dört yılında heykeltıraş Nurettin Orhan tarafından yapılan Balak Gazi Anıtı, Sultan Alparslan'ın kumandanlarından biri olan Artuk Bey'in torunu Behram Bey'in oğlu Balak Gazi için yaptırılmış. Kendisinin adı aslında Belek Gazi olup tam isminin Nuruddevle Belek bin Behram bin Artuk olduğu bilinmekte. Elazığ kültür turizminin önemli parçalarından biri olan anıt, tarihimizin kahramanlarından birinin ruhunu şad etmek üzere Harput girişine konmuş ve şehre giren herkesin bu önemli anıtı görmesi bu sayede sağlanmıştır.
Evet, bugün anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.